De! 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 Ah! Ah! Niye atıyorsun lan? Biz kazanmadık mı? Eşşoğlu eşek! Ah! Eşşoğlu eşek! Ağzını sikeyim! Eşşoğlu eşek! Ne vuruyorsun?
Hey, ne oluyor be? Ne istiyorsunuz yetimden?
Vay, abilerin topalı. Ortalıkta fazla görünme, sonra askere alırlar ha.
Alırım ayağımın altına ha.
Topal ayağının altına mı?
Ulan! Seni namussuz deyyus. Arif! Gel.
Buyur Yakup abi.
Haber ver Gülsüm'e, dere boyunda bekleyeceğim.
Oldu, hemen giderim.
Tembihle ki gecikmesin ha, ciğerim.
Gülsüm abla. Yakup abi dere boyunda bekliyor. Sakın ha gecikmesin dedi.
Sağ ol Arif.
Kolay gelsin Hasan Usta.
Aha, sağ olasın. İşler nasıl?
Her gün şuradan şuraya taşıyacak bir şeyler çıkıyor. Benim gibi sekmeye başladı. Şu hayvanın nallarına bir bakıver.
Olur. Şimdi bakarım. Hı. Neredesin?
Ne oldu?
Tamam.
Neredesin dedim.
Oyuna daldık. Osman yetimi dövdü, gene anca ayırdık. İnanmazsan Yakup abime sor.
He ya.
Dövüşsüz oynamayı ne zaman öğreneceksiniz?
Her defasında ilk defa görüyorum seni. Seviyorum ama yine de yüreğimi boşaltamıyorum. Fakat bir de düşünüyorum ki...
Ne düşünüyorsun? Niye küstün birden?
Ya ileride pişman olursan? Sakatlığımdan utanırsan bir gün.
Dememiş o. Ben sakatlığını görmüş, fark etmiş değilim vallahi. Bahane arayıp durma. Bitti bu iş deyip yürü. Hadi Yakup.
Kimselerin gücü yetmez bizi ayırmaya.
Öyleyse yarın bekliyorum. Gönder görücünü, istet beni.
Anam babam vermezlerse...
Sen hele istemiş ol beni. Gerisini onlar düşünsün.
Evet. Gerisini onlar düşünsün.
Yine bir şey söyleyeyim mi? Bu Osman var ya, bıktırdı artık.
Vurdu mu gene?
Benden büyük olmasa hem de eşek kadar, yoksa...
Zavallı bir çocuk o.
Kim demişse bu yalana inanma. Gaddarın kitapsızın teki o.
Anası mecbur olmuş evden gitmiş. Babası desen din diye iman diye parayı bellemiş.
O olsun Osman'a.
Olmaz. Öyle kimsesiz ki hıncını sizlerden çıkarıyor. Sen de anasız babasız büyüyorsun. Ama biz ikimiz beraberiz.
Ayşe teyze!
Hayırdır Yakup?
Hayır mı şer mi belli olacak. Sayende belli olacak.
Gülsüm ne diyor?
Bekliyor. Yarın bu iş ya öyle ya böyle bitmiş olacak. Senin himmetine, gayretine kalmış bir şey artık.
Olur, giderim. Yarın Ayvaz'ın orada müjdemi bekle.
Alman avcı teyyareleriyle bataryalarının cenup kesiminde otuz düşman teyyaresini imha ettiği bildirilmektedir. Diğer taraftan Manş Denizi üzerinde süren hava muharebesinde İngiliz Hava Kuvvetleri'nin dört teyyare daha kaybettiği ileri sürülmüştür. Stalingrad'daki Rus mukavemetinin dağılmakta olduğu, şehrin girilmemiş birkaç mahallesi kaldığı da bugünkü tebliğde yer almaktadır. Alman radyoları, dün çevrilmiş mahallesindeki topraklarda devamlı taarruzlar neticesi gedikler
Almanlar bitirdi bu işi ağam. Öbürleri bugün yarın masaya otururlar.
Hmm.
açıldığını bildiriyorlar. İngiliz haber ajansları El Alamein piyade ordunun başına General Montgomery,
Ankara'dan iki misafirimiz geliyor yarın.
Almanlarla ticaret anlaşması yapmışlar.
Montgomery'den önce bu göreve tayin olunan tayyare kazasında ölmesinden sonra Churchill'in Montgomery'yi tayin edeceğinin beklendiği B B C
Yesene yemeğini! Sana söylüyorum ulan! Ağlıyor musun yoksa gene?
Yok bir şey babacığım, ağlamıyorum.
alasında El Alemein'de yakın bir zaman kuvvetli bir muharebenin başlayacağına.
Ya, ağlayacaksın, böyle numaralar yapacaksın, içim parçalanacak. Anneni getireceğim.
Şimdi diğer haberlere geçiyoruz.
Ya da seni göndereceğim, öyle mi?
Yeni ticaret vekili Doktor Behçet, gıda maddeleri üzerinde kontrol ve tahkiki kaldırmayı düşündüklerini belirtti.
Defol şimdi patlatırım, defol! Çek git hadi!
Pirinç ve zeytinyağı piyasasının yeniden tanzimi bekleniyor.
Nankör hayvan! Bu bollukta daha ne ister bir çocuk, ne ister?
Adana'da vilayet emriyle yapılan kontrol neticesinde kara borsadan satmak üzere sanmış otuz iki ton
Yiyip içip şımarıyor işte.
Anneciğim!
şeker meydana.
Anne! Anne!
Şşt, yavaş, ses etmeden gelin. Hadi bana yardım etsene sen. Çabuk olun be, çabuk olun. Neredeyse anam gelir.
Niçin vermiyorsunuz Gülsüm'ü? Bir sebebi varsa bilmem gerek.
Kızımız daha çok genç. Ne kısmetler çıkar ona. Üstüne fazla varmayın.
Neden? Yakup namusludur. İçkisi kumarı yoktur. Kadir kıymet bilir. Daha ne? Yakup'un her bir şeyine kefilim. Üstelik kızın da gönüllü. Bu apaçık ortada. Bilmemiş olsam gelmezdim. Başka bir gün gelsem he mi?
Bak bacım, seni severiz. Kapımız her zaman açık sana. Ama Yakup için bir daha buraya gelme.
Ben arada bir elçiyim. Söylerim ona, hadi kalın sağlıcakla.
Gülsüm! Gel buraya. Dedikleri doğru mu? Yakup'a gönüllüymüşsün, öyle mi? Aslı yok desene! Seni gebertmez miyim? Parça parça etmez miyim?
Harp neymiş gelip görecektin. Siperden başını çıkaran o saatte geberiyordu. Teyyareler, tanklar çok heyecanlıydı.
Kim kazandı?
Biz elbet. Alamanları önümüze katıp koştur babam koştur.
Hem de Alamanları, he mi?
He ya, Osman'ın kıçına bir erik yapıştırdım, başladı yandım Allah demek.
Erikleri nereden buldunuz ki?
Ulan kitapsız, ulan insafsız!
Vurma baba!
Ulan utanmaz, nasıl kıydın ha?
Cavit oğlunu dövüyor yine.
He? Lan gavur malı olsa acır insan be, acır!
Vurma baba, tövbe! Ah! Vurma!
Suçu ne ki mıstığın Cavit Usta?
Erikleri yoldurmuş çocuklara harp etmek için.
Yüzüne vurmasaydın. Bacağını baldırını itekle ki öfken geçsin.
Gıcık verme be Ayvaz, başlamayalım gene. Hay Allah'ım, sen bilirsin ya Rabbi. E, biz yemeyip de üç beş kuruş için satarken şu hanın yaptığına bak hele. Daha olmamış bile erikler. Hamken yoldurmuş hepsini. Bir tane bırakmamış. Bıktım bu çocuğun elinden, bıktım. Tövbe estağfurullah.
Olmadı, öyle mi? Sağ ol Ayşe teyze.
Ne geldin? Ne istiyorsun?
Biliyorsun.
Sana verecek kızım yok benim.
Allah'ın emriyle talibim. Alacağım.
Defol Yakup! Elimi kana bulama!
Bir de ona sor bakalım.
Dur efendi sen! Benim de söyleyecek iki lafım var. Ne demekmiş ona sormak? Aklına fikrine girdin onun. Ama unutacak, unutmalı. Hem neye bakacaksın Gülsüm'e? Hangi kazançla? Kızımın geleceğini karartmak mı istiyorsun? Sapasağlam delikanlılar askerdeyken fırsat mı buldun?
Kesme kadın! Çek git şuradan!
Baba evinde görmedi, doymadı. Bari koca evinde görsün, doysun, istediğini giysin, yesin. Bir sürü talibi var onun. Hele bir askerden dönsünler. Kimler almaz ki onu? Kimler, kimler, kimler?
Topalım. Yarım bir insanım. Bunun için bunların hepsi değil mi?